İçiyor.
Evet, ya.
Herkes.
Ben.
Burada hamile bir kadın var ya.
Terbiyesizler.
Evet, kayıt akıyor, buyurun.
Hoş geldiniz.
Tolga bir tık geri.
Mukadderat birazdan izleyeceksiniz.
Yavaş, yavaş.
Neler söyleyeceksiniz? Beklentiler ne yönde?
Valla ben zaten çok merakla bekliyordum. Ee, sağ olsun Erdi davet edince biz de koşarak geldik. Normalde çok da sosyalleşmiyoruz sevgili eşimle. <laughs> O yüzden şimdi filmi izleyeceğimiz için çok mutluyum.
Süper. Siz neler söyleyeceksiniz Kaan Bey?
Aynı vallahi koşarak geldik. İzleyeceğiz, heyecanlıyız. Gayet güzel.
Süper, hayırlı olsun bu arada yeni projenizde. Erzincan'daki çekimler nasıl geçti, bitti mi?
Aynen.
Nasıl bir proje bekliyor bizi?
Vallahi güzel geçti. Ee, böyle bir, bir, bir ay, bir buçuk ay kaldık. Erzincan'da e, fena değildi. Sen de geldin sevgilim, söyle.
Güzeldi. Ben iki kere gittim.
<laughs> Sonra bir...
Erzincan döneri yemekten. <laughs>
Aynen öyle oldu vallahi. İki tane restoran vardı. Bir döner, bir şey, e, ne derler, kavurmayla. Böyle bir ay, bir buçuk ay geçirdik ama film güzeldi. Ee, çok içimize sindi.
Evet, çok güzel görünüyor.
O yüzden bakalım.
Nasıl karakterde göreceğiz sizi peki?
Ya orada bir aile hikayesi anlatılıyor. Dört kardeşin e, böyle bir dağılma hikayesi gibi bir şey. Ailenin biraz en çok örselenen, biraz en çok çilesini çekmiş e, bir karakteri. Daha fazla bir şey söylemeyeyim şimdi.
Hayırlısı olsun diyelim onun için peki.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Evet, hamilelik sürecinden birazcık bahsedelim. Hep konuştuk sizle ama aslında Kaan Bey'e de bir şeyler sormak istiyoruz. Hani nasıl nasıl?
Biraz Kaan'a sorun. Hep bana soruyorsunuz.
Evet, evet hep sizi görüyoruz.
Sizin için nasıl geçiyor?
Sizin için nasıl geçiyor Kaan Bey?
<laughs>
Valla yani bu işlerde biliyorsunuz çileyi, emeği en çok kadınlar veriyor. O yüzden e, bizim işimiz daha kolay ama e, benim görevim onu böyle mutlu etmek, e, her ihtiyacını elimden geldiğince yapmak ki elimden gelir. O yüzden onun mutluluğuyla ilgileniyorum daha çok. Onun için daha özel bir süreç tabii normal olarak.
Süper.
Aşermeler falan oluyor mu peki?
Taktınız mı aşermeye?
Kaç kere daha soracaksınız?
<laughs> Bize yemek
Doğru.
elli kere sorduk.
getirecekler.
Aşerme ama gerçekten iştahım açıldı tabii. Hep bana söylüyorlardı. Belli bir aydan sonra iştahın açılacak diye.
Sık sorma sebebimiz de bu aslında. Hani her geçen gün bir şeyler değişebilir ya.
Evet evet. Bu arada
Biz tam bilmiyoruz ama öyle duyuyoruz tabii.
Yeni yeni aşama.
O yüzden.
değişiyor. Artık böyle iştahım daha da açıldı ama hani aşerdiğim bir durum yok açıkçası.
Ama güzel besleniyoruz, iyi yiyoruz yani.
Süper.
Aynen.
İsim peki düşünüyordunuz en son, bir netleşmiş durum var mı?
Daha netleştirmedik öyle bir şey.
Yoksa iki üç isim arasında mı kalındı?
Daha, daha bir şeyler var kafamızda ama e, bir, biraz zamana yaydık onu.
Aynen bakalım. Evet.
Ee, peki yıl sonuna geldik artık. Yılbaşı yaklaşıyor. Nasıl bir yıl geçirdiniz diyebilirsiniz?
Yani tabii ki siyaset yapmayacağım ama ülke için korkunç. Bizim de yani bundan etkilenip zaman zaman çok düştüğümüz e, zamanlar oldu. Ama onun dışında kendi adımıza şükürler olsun. Sağlıklı, güzel bir yıl geçirdik.
Evet.
Peki yılbaşına planlarınız var mı? Burada mısınız yoksa tatile çıkacak mısınız?
Hiç plan yapmadık vallahi ya.
Daha kocama soramadım.
<laughs>
<laughs> Bilmiyorum.
Son olarak e,
Hadi.
Tamam, buyurun.
altı yüz milyon büyük ikramiye var. Milli Piyango bu yıl.
İnşallah ihtiyaç sahibine çıksın.
Yılbaşı.
İhtiyacı olan biri kazansın.
İnşallah. Aynen.
Bizim
Peki yani size
Biz yine şansı alırız da.
söyleyecek başka bir şeyimiz yok.
Evet.
Çıksa ne yaparsınız diyecektik ama
Tamam.
Çıkarsa biraz sana vereceğiz. <laughs>
kayıtta herkes.
Kayıt.
Tamam.
Daha kayıttayız.
Peki teşekkürler.
Tamam.
Yormayalım daha fazla Pınar Hanım'ı.
Teşekkür ederiz. Çok
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
sağ olun.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Burada bak, ben burada.
Çok teşekkür
Evet, son kez. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, sağlı sollu. Aynen.
Ay telefonum cebimde kalmış ayol. Bir dakika gibi oldu.
Dur abi ben Barış bir dakika ben de bu tarafa geçeyim.
Evet Yasemin Hanım hoş geldiniz. Günün anlam ve önemini
Hoş bulduk, merhabalar.
Gel abi girmiyorum abi al abi.
gereken konuşmayı yapmak için.
<laughs> Beni mi seçtiniz ya?
Evet.
Seçilmiş kişi ben miyim? Ee, heyecanlıyım. Ee, mutluyum da böyle kaliteli bir işe gireceğim için.
Barış biraz yukarı alsana. Ha.
Ee, hasret kalıyoruz biliyorsunuz, böyle dönem dönem karşımıza çıkabiliyor bu kadar iyi işler. O yüzden mutluyum. Çok da sevdiğim insanlar oynuyor. Ee, heyecanla bekliyorum.
Birçok ödül de aldılar.
Evet ya. Bize de nasip olsun. Çok isterim.
İnşallah, inşallah.
Evet.
Filmin konusuna baktınız mı peki? Ge-
Bakmadım, ben sürprizi çok severim. Ben tatile giderken de mesela eşim gider Google'dan bakar, YouTube'dan izler falan. Ben hiçbir yere bakmam. Benim şaşırmayı çok seviyorum. Bir şey gideyim ve orada keşfedeyim, orada göreyim.
Filmde eee, aslında hikayede şey de var. yetmiş yaşında bir kadın evlenmek istiyor artık.
Aa. <laughs>
Sizin böyle aile büyüklerinden
Dedem,
Size soralım.
diyelim.
Size soracağım.
dedem, dedem üç kere.
Doğru koca nasıl bulunur? Taktik verirsiniz.
Dedem üç kere. Ama zaten yetmişine kadar bulamamışsa zorlamasa mı acaba diye de düşünmedim değil.
Sanırım eşi ölüyor, tam emin olmamakla birlikte.
Ha, anladım.
Ondan sonra
Hemen mi evlenmek istiyormuş?
çok detaya hakim değilim. <laughs> Sadece bu, bu kadar biliyoruz.
Ya aşkın yaşı yoktur ya. Bunu ne zaman bulabileceğini sorgulamamak lazım. sekseninde ya ölmeden bir gün önce bile aşkı bulursan yaşa derim ben. Ben o kafadayım yani.
Peki eee, aile büyüklerinden örnek verecek olursak, eee, kadın ve erkek farklı mı sizce?
Bizim ailemizde mi?
Genel olarak düşünceniz aslında.
Ya ben e, fark etmiyor benim için. Kim evlenmek istiyorsa evlensin. Cinsiyete bakmaksızın evlendiririm ya isteyene. Yani evlenmek istiyorsa. Ben tabii bu görev benim değil. <laughs> Ama yani biri bana bunu söylerse saygıyla karşılarım. Çünkü hayat o kadar büyük bir yük ki hele ki o yaşlarda kolay kolay tek başına e, taşınamaz diye düşünüyorum.
Ama şuradan da bakarsak mesela...
Türkiye'nin Söyle, Türkiye'nin de sayılı komedyenlerinden birisi, kadın komedyenlerinden.
Buyur.
Kaç tane var sayılı derken bana bunu isim ver.
Özellikle bir beş altı tane sayabiliriz.
<laughs> Evet.
Ee, bu zor dönemlerde insanları güldürmek zor mu? Sahneye çıkarken zorlanıyor musunuz siz de?
Zor tabii ki. Bizim her zaman bir enerjinin içinde kalmamız gerekiyor. Sanki ikiye bölünmüş gibi hissediyorum kendimi. Bence diğer komedyenler de böyle hissediyordur. Bir tarafın sürekli ağlıyor, üzülüyor bir şeylere. Bir tarafında devamlı kendi mesleğini hatırlayıp dur diyor, bir dakika benim dik durmam lazım deyip kendini yükseltiyorsun. Hatta kendini yükseltmezsen bu işi yapamazsın, o sahneye de çıkamazsın.
E, peki Cem Yılmaz'ın da bir açıklaması vardı, hani kime gülersiniz diye bir soru sormuştu. Dayıma bile gülerim demişti.
Çok doğru söylemiş ya.
Sizin kimlere gülersiniz? Örnek aldığınız birileri var mıdır?
Bütün Türkiye'ye gülüyorum. Çok komik Türkiye. Yani çok komiyiz ya. <laughs> Gerçekten böyle bazen yorumları okuyorum sosyal medyada. Diyorum ki artık komedyen olmak çok daha zor çünkü herkes komik ya. Hepsinden daha komik olmak zorundasın ki senin mesleğin komedyen olabilsin. O yüzden Cem Yılmaz çok haklı yani.
Şimdi oyuncular arasında da bir şey var. Kadın oyuncular işte erkek oyuncular kadın oyunculara göre daha fazla ücret alıyor diye. Bu komedyenlikte de var mıdır?
Evet.
Kadın komedyenler erkek oyuncu komedyenlere göre daha mı azalıyor sahnede?
Ee, şimdi biz komedyenler genelde aynı yerde olmadığımız için Benim yanımda kim ne kadar alıyor ben bilmiyorum. <laughs> Ben gidip tek başıma alıp geliyorum ya. Henüz kendimi kıyaslayamıyorum. Yani onlar şimdi sette beraber başrolü paylaştıkları için anlayabiliyorlar hangimiz daha fazla alıyoruz. Ben sahnede tekim.
Bütün parayı
<laughs> Yani bilmiyorum, tekim. Ona daha rastlamadım. Ee, ama tabii ki de aynı organizasyona gidip benden bir erkeğe fazla veriyorlarsa nesine bu kadar güldünüz diye sorarım.
Kıyam.
<laughs> Yani gerçekten benimkini hangi şakadan kestiniz diye sorarım yani.
Filmle ilgili siz neler söyleyeceksiniz peki?
Şeyde çok merak ettim.
Vallahi biz e, Nur Hanım'ın hayranıyız.
Beklentiniz nedir?
E, ailecek.
Birden döndün ya, adam korkmuştur
Aynen.
Çünkü dönemedi.
biliyor musun? O kadar hızlı,
O kadar güzel
Bir saattir dönemedi.
o kadar hızlı döndün ki.
dinliyorum ki.
Ailecek Nur Hanım'ın hayranıyız. E, Erdi Bey de çok değerli, çok başarılı bir senarist. E, ya bu kadar ödül almış. Bize heyecan ve meraktan başka bir şey düşmüyor şu anda. Birazdan bakalım, inşallah merakımız biraz giderilir.
İnşallah. Ben de
Motorla mı geldiniz bugün de buraya?
Yok, motorla gelmedim.
<laughs> Yok canım, arabayla geldik ya.
Motor korkunuzu yendiniz mi?
<laughs> Motor korkumu hala yenemedim ya. Yani bir gün beni kadınlar anlıyor biliyor musun?
İkonikleş,
Hepimiz o kaskın içinde acaba bugün sağ çıkacak mıyız diye düşünüyoruz yani. Hepimiz korkuyoruz motordan.
Bugün vakit iyice çıkıyordu.
İkonikleşmiş bir açıklamanız da var motorla ilgili, erkekler motor seviyormuş diye.
Evet.
Hani değişti mi fikirleriniz?
<laughs> Onu ikonikleştiren sizsiniz ya. Evet, erkekler her devir, her devirde motoru sevmeye devam edecektir.
Hiçbir şey yok.
Çünkü <laughs>
Biz hiçbir şey yapmadık orada.
ya sevilen bir şey çünkü onlara özgürlük tanıyor.
Ne?
Yani o ruh... <laughs> Ya dur, dur beni zor duruma düşürme, şurada ödüllü filme gelmişiz. Evet, güzel geçiyor hayat. <laughs> Hayat güzel.
Bu yıl nasıl geçti sizin için peki? Yılbaşı yaklaştı.
Zorlu yanlarıyla beraber yine de güzel geçti diyebilirim. Çünkü o zorlu yanlar hep oluyor ya, onlardan kurtulamıyoruz bir türlü. Genel anlamda güzel geçti. iki bin yirmi beş daha güzel geçsin isterim herkes için.
İnşallah. Sahnede mi olacaksınız peki? Yoksa çalışıyor musunuz? Çalışmıyor musunuz yıl boyunca?
Vallahi biz müzisyen değiliz ki bizim yani.
Yine de oluyor ya, evet.
İnsanlar genelde yıl, yıl başında böyle çalgılı çengeli şeyleri daha fazla tercih edebiliyorlar bazen, değil mi?
Yine de oluyor.
Evet.
Genelde öyle çıkıyor karşıma. Kimse gidip yılbaşında bir şeyi böyle uzun uzun dinlemek istemiyor.
Değil mi? Siz de sadece böyle dans şovları vesaire büyük prodüksiyonlar yaptığınız için.
E iki tane dans var canım. <laughs> Bir tane iki tane dans için de güzel.
Dansı seviyor ama.
Yani yılbaşı biraz benim de yaşamak istediğim bir şey bu arada. Yani evet, saygı duyuyorum, herkes sahneye çıkıyor falan ama aslında o anı biraz da kaçırmış oluyorsun ya. Ben biraz sevdiklerimle olmayı seviyorum yılbaşlarında.
Peki Milli Piyango alır mısınız? Bu yılda büyük ikramiye altı yüz milyonmuş.
Hiç almadım ya. Hiç almadım ya.
altı yüz milyon nasıl para?
Hiç almadım. Çok güzel para bana da çıkmaz. O kadar.
Neden?
<laughs> Benim evet, böyle konularda ben çok şanssızım.
<laughs> Şanssız mısınız?
Yani e, birçok insan bir şeyler deniyor ya böyle oralardan zengin. Ben hiçbir yerden zengin olamadım ya. Bu konularda kendime hiç güvenmiyorum. Kimse de bana güvenip bir işe girmesin.
Peki doğru koca nasıl seçilir diyoruz ya hep. Eşinize çıksa sizce değişir mi?
Eşim mi değişir mi?
Evet.
Ha. altı yüz milyon diyorsun.
altı yüzde değişmez.
<laughs>
<laughs>
Ben altı yüz milyona kimseye kefil olamam ya. <laughs> Çünkü gerçekten Bak, babama bile kefil olamam ya.
Ne kadara kadar kefiliz? Ne kadara kadar kefiliz?
Ya bir şey söyleyeyim mi sana? beş milyon falan kefil olabilirim. <laughs> Çünkü para gerçekten insanın bazı, bazı insanı çok bozan bir şey. O yüzden yani ne kocam, ne babam, ne abim, hiç kimseye kefil olmam. altı yüz milyon herkese bozabilecek derecede bir paradır.
Para beni bozmaz ya.
Yani evet, evet, emin misin? <laughs> Büyük konuşma. Verin şuna bir altı yüz milyon be. Bir şov yapsın bize.
Deneyeceğim.
Bilmiyorum yani, bilemiyorum ya.
Yok asla.
Tabii bu işin şakası. Ee, böyle büyük paraların psikoloji bozduğuna da inanıyorum ben bu arada. Yani o paraları alıp mutlu olanı da hiç görmedim. Gerçi çevremde hiç kimse altı yüz milyon olmadı.
Ben şey diyormuşum değil mi?
Ama <laughs> ben aslında psikolojim bozuk olduğu için bozuldum diyorum.
Yasemin psikolojim bozuldu, kusura bakma.
<laughs> Anladın mı? Benim bozulacağım yoktu. Bilmiyorum yani e, bir laf var ya, çok seviyorum. İşte ne derler ya, az verip ne yapma bilmem ne yapma.
Az verip aratması çok verip azdırması.
Az verip aratma, çok verip azdırma mıydı? Öyle bir şey mi? Öyle bir şey. Bir şey bir şey işte. Yani bilmiyorum.
Gariban
Bilmiyorum.
Çok teşekkür ederiz. İyi
Biz teşekkür
Ben teşekkür ederim.
seyirler diliyoruz size.
ederiz.
Sağ olun.
Kolay gelsin size de.
Kolay gelsin. Bir detay alalım.
Sağ olun.
Aynen.
<laughs> Sağ olun.
Son kez de
Olur.
Teşekkür ederim.
Yok yok.
Geç.
Çok pardon.
Geç artık.
Geldim, detayı bozdum biraz ama.
Bir şey olmaz, canın sağ olsun senin.
Kayıt akıyor.
Kaan Bey, mükemmel bir sanat filmi izleyeceğiz birazdan.
Abi.
Birçok ödül almış bir film. Neler söylemek istersin filmle izlemek?
Teşekkür ederim beni e, bu event'e hazırladığın için. Senin izlediğini anlıyorum buradan.
Oluyor ama ama izlemedim.
<laughs> E, ödülle, ödülle, pardon.
Hüseyin bu tarafa gelsene.
Çok tersteyiz bu arada.
E, bir takım ödüller aldığını biliyorsun.
Yan profildeyiz.
E, ben de öyle. E, yolda şunu düşündüm. Aslında hala içimde bir saflık kalmış.
Barış abi kaysana.
Sizle karşılaşacağımı düşünmüyordum.
Nereye koyacağım? Işık üstüne mi çıkayım?
Ama e, bir yandan da bu ihtimale karşı.
Kameralara bakarsak kusura bakmayın.
Ama mikrofon orada, ben nasıl? Bana soruyu soran kişiye nasıl yani ben şimdi sabah programı gibi kameralara bakar konuşamam ki.
Doğru söylüyorsun.
Evet buyurun.
Hı hı.
Soru neydi?
Ee,
Ee, şöyle ki e, biz şimdi bu işi yaptığımız için bir filmi e, bir takım unsurları düşünmeden izlemek çok zor oluyor. Genelde ben de e, bir istediğim bir filmi izlemeden önce onunla ilgili bilgi sahibi olmamaya çalışıyorum. Aslında Mukadderat'la ilgili de e, fazla bilgim yok. Ödüller aldığını biliyorum, çok iyi bir oyuncu kadrosu olduğunu biliyorum. E, yazarını, yönetmenini e, çok iyi tanıyorum ama aslına bakarsanız e, bomboş bir şekilde geldim filmi izlemeye.
Peki son
aslında e, toplumsal olaylarda değinen bir konusu var diye biz bir duyum aldık. E, boşanma sonrasında e, kadın erkek eşitsizliğine e, bulmadıkları ifade.
Bana bilgi vereceksin filmle ilgili. Ben şu an o bilgileri almak istemiyorum mesela.
Tabii tabii. Evet. Tabii.
Hakikaten sıfır kilometre filmi izlemek istiyorum.
Spoiler olmasın.
Evet.
Ama yani filmle ilgili de duyum almazsın yani. Ya duyarsın ya araştırırsın.
Aynen öyle, aynen öyle. Peki son dönemde sanat filmlerimiz ön plana çıkıyor.
Evet.
Hayatta Oscar adayı adayımız. Siz e, sanat filmlerinde en çok favorileriniz nelerdir? Sevdiğiniz filmler var mı?
Nasıl oluyor mesela sanat filmini sen nasıl ayırıyorsun popüler bir filmden?
Yani gişe rekorundan ziyade daha çok işte halka hitap eden üçüncü sayfa filmleri gibi diyebiliriz buna.
Ama tam tersi o zaman halka hitap ediyorsa niye daha az gişe yapıyorlar?
Zeki Demirkubuz'un mesela filmleri genelde öyle olur.
Yani sonuçta bunların ayrımını yapmak çok zor. O yüzden e, ödül alınca sanat filmi olmuş gibi oluyor.
Ben beğendiğim filmler var, sevdiğim filmler, bana hitap eden filmler var. E, ama ben ayırt edemiyorum kolay kolay.
Peki olacak mı sizin projeleriniz yoksa bir dinlenme modunda mısınız? Var mı gelen giden senaryolar eminim geliyordur.
Biraz dinlenme modundayım ama e, beni e, yakalayan bir proje olursa da hızlıca hazırlanmak üzerine e, deneyimli olduğumu düşünüyorum. İnşallah öyledir.
Peki yılın da son aylarına girmiş bulunmaktayız. Bu yılı bir değerlendirirsek sizin için nasıl geçti? İyisiyle kötüsüyle.
Ya zor bir soru oldu, sordum. Benim açımdan e, oğlumuz oldu. E, hem teşekkür ederim. Hem e, yorucu oldu hem de e, müthiş keyifli geçiyor. E, aranızdan birileri bizim evi keşfetmişti. O yüzden taşınmak zorunda kaldık. Kim o?
Hainler. Biz değil.
Biz yokuz.
Hayır yok, estağfurullah canım. Yani bir şekilde takip ettiler. Burada,
Orada arkada duruyorlar. Saklanıyor şu an.
Evimizi taşımak zorunda kaldık. E, o taşınma işleri bayağı bir yorucu oldu. sekiz bölüm dizi çekmek gibi.
Buzdolabını falan ona taşıtıralım abi.
Vallahi yani birçok şey bitirdik ama perdeleri asabilirsin.
Faturayı oraya keselim. Faturayı oraya keselim istiyorsanız.
Vallahi yani bir, bir iki bir şey, bir doğalgaz falan üstüne alırsan sevinirim.
Zaten benim arabaya ezdiniz, hatırlıyor musun?
O zaman eşitlendik diye.
Ee, İnşallah size şans getirir diyelim. Yeni eviniz şans getirsin, uğurlu gelsin inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Peki e, yılbaşından bahsetmişken e, altı yüz milyon milli piyango büyük ikramiyesi var.
İnşallah bana çıkar.
Çıkarsa ne yaparsınız?
E tamam, şu an, şu an bunu konuştuğumuz için e, size bir güzellik yapacağım.
Perdeleri alın.
Kaç kişi yüzde onu bölüştüreceğim.
Kayıttayız.
Kayıttayız, yüzde onu size bölüştürüyorum ve tam,
Yüzde on az değil mi?
Tamam.
Yüzde on mu?
altmış milyon.
Ne kadar oluyor?
altmış on kişiyiz.
Kaç kişisiniz? on E tamam abi.
kişi altı milyon. Yani.
Güzel.
Bence çok iyi.
Anlaştık o zaman.
Anlaştık. Ben Tolga direkt çok bölündü diyor.
Çünkü sizden önce hep bana veriyorlardı sadece.
Hepsini sana veriyorlar.
Şimdi hepimiz bölüşeceğiz. Güzel oldu.
Ama yani sonuçta ben şansıma inanıyorum.
Adaletli.
Yani gerçekçi bir şey oldu.
Biz de inanıyoruz artık. Teşekkür ediyoruz.
İnşallah çıkar.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Bir detay alalım, ondan sonra girebiliriz.
Başlıyoruz.
Bir saniye.
Merhabalar.
Çok girdiniz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
One second.
Hüseyin biraz geri
Geldim, geri geldim.
Bugün de gösterimi var. Neler
Vallahi çok merak ettim. Kadrosu zaten birbirinden yetenekli oyuncular var. O yüzden ben de büyük bir merakla geldim. Ben merak ediyorum film nasıl olmuş diye.
Kızıl Goncalar'da reyting rekorları kırıyor, gayet güzel gidiyor. Neler söyleyeceksiniz, size gelen tepkiler nasıl bununla ilgili?
Evet. Vallahi çok güzel, seyirci çok iltifat ediyor sağ olsun. Çok güzel bir işin içerisindeyiz. Güzel de gidiyor. Biraz ağır ve zor bir senaryomuz var ama oyuncu olarak, ama oynaması bir o kadar keyifli. Güzel gidiyor, her şey yolunda bizim için. Yani.
Hikayesi de zor aslında. İlk size senaryo geldiğinde hikaye okuduğunuzda neler düşündünüz?
E, tabii. Hı hı.
Siz sokakta gelen tepkiler nasıl size?
Valla çok çarpıcı bir senaryoydu. Uzun zamandır bu kadar derinlikli hem karakter manasında hem de böyle anlatılmak istenen hikaye manasında çok derinlikli bir hikaye olması beni çok cezbetti. Çok heyecanlandım.
Ondan sonra hemen bir çalışma sürecine başladık. Yaklaşık iki ay kadar bir çalışma sürecimiz geçti. Sonra da sete çıktık. Hala çalışa çalışa devam ediyoruz.
Şu anda da aslında bir, bir tartışma konusu var. Eminim siz de duymuşsunuzdur. Kızıl Goncalar'ın senaryosuyla ilgili açıklamalar geldi. RTÜK'ten ceza gelebilir durumu, tarikatları işte cemaatleri kötüleme durumuyla ilgili.
Bu başladığından beri var zaten ya.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Ya bu şimdi suya sabuna dokunan işlerde bir şey yaptığınız zaman çok normal koşullar ve durumlar bunlar aslında. Biz bir doğru bildiğimizi doğru şekilde anlatmaya devam ediyoruz. Öyle de devam edeceğiz.
Bunun dışında nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Var mı ekstra film projeleriniz?
İyi valla artık kendi yazdığımız, çizdiğimiz bir iş vardı, merhaba. <laughs> Ondan sonra onu yapmaya çalışıyoruz. Yaptık da kısa filmimizi çektik. Şimdi uzun metraj ve dizi çalışmalarımız var kız kardeşimle beraber. Yakın zamanda inşallah onların meyvesini alacağız. Bir platformda olacağız diye düşünüyoruz bakalım.
Süper. Var mı peki başka soru?
Erkan Bey peki e, yılın son günleri artık yılbaşı yaklaştı. Neler yaptınız? Nasıl geçti bu yıl sizce? Nasıl değerlendirirsiniz?
Çalışarak, Arapça telaffuz çalışarak <laughs> ondan sonra çalışarak sette geçti valla. Çok yoğun bir programımız var. Zor bir işin içerisindeyiz. Onun için de iyi bir çalışma gerekiyor. Genelde setteyiz ama mutlu huzurlu bir setimiz var. Kendi oyuncu arkadaşlarımızla beraber devam ediyoruz.
Allah bozmasın.
Bakalım yılbaşında ne olacak? Biz de onu bekliyoruz.
Yılbaşı planınız var mı peki? Tatilde misiniz? Burada mısınız? Bir ara oluyor çünkü bildiğimiz kadarıyla.
Valla e, tam şu an ara olacak büyük ihtimalle ama ne kadar olacağı belli olmadığı için tam bir program yapamadık henüz biz de.
Yılbaşı deyince de aklımıza Milli Piyango geliyor peki. altı yüz milyon büyük ikramiye varmış. Ee, almayı düşünüyor musunuz? Hayaller kurar mısınız? Size çıksa neler yaparsınız?
Yok, benim altı yüz milyonluk bir hayalim yok. <laughs> Yani, <laughs> yani, yani benim zaten hayal ettiğim şeyler parayla ilgili şeyler değil, biraz daha kreatif şeyler olduğu için para sonraki şeyler.
Size çıksa neler yaparsınız peki?
Ben daha çok daha yaratıcılık kısmında olmayı seviyorum. Yani Milli Piyango falan filan da bana göre değil şans oyunları.
Peki çok
Peki, teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Bir sanat filmi izleyeceğiz birazdan. Heyecan dorukta. Birçok ödül sahibi. Neler söylemek istersiniz öncelikle?
Ee, birçok ödül almış bir film ve arkadaşımın senaristliğini yaptığı bir film. Ee, ben tabii <laughs> ben de e, bu filmde izlemek ve destek olmak için katıldım.
Kameralara doğru konuşsaydık.
Sizin de en son Sinem Kobal'la çekmiş olduğunuz film vardı. Çekimleri vardı en son. Neler söylemek istersiniz filmle ilgili, Merkür ve e, şeyle tiyatrosuyla ilgili bir durum hakkında?
Çok yakın bir tarih olduğu için şimdi <laughs> spoiler vermeyeyim ben. Ee, keyifli, eğlenceli bir film oldu. Ee, onu da yakın tarihte zaten galasını yapacağız biz de.
En sonki röportajımızda da Sinem Kobal'ın bu tavla olayından sonra bayağı bir kızgınlığı vardı. Son dönemde.
Yani orada Merkür'den ziyade Mars'ı öğretmeye çalıştım. Öğretmiş de oldum. <laughs> Yani güzel tatlı bir an oldu o da.
Siz neler yapıyorsunuz çok kısa o zaman konuşalım.
Ee, şu an ben de e, bazı eğitimler almaya devam ediyorum onun dışında. Onun dışında iş görüşmeleri yapıyoruz. Güzel bir iş olursa ben de tekrar e, dönmek istiyorum.
Yılbaşı planlarınız var mı? Onu da soralım o zaman.
Yani yılbaşı ve özel günleri çok çok planlamıyorum açıkçası. Biraz doğaçlama oluyor şu an için. Planladığım şey yok.
Peki yılbaşında e, Milli Piyango bileti şu anda çok fazla alan insan var. Size de sormak istiyorum.
Büyük ikramiye altı yüz milyonmuş da o para size çıksa neler yaparsınız? Ne gibi planlarınız olur?
Tüm basın ekibine falan diyorum ama.
İnşallah size çıkmaz.
E,
<laughs>
Hayırlı değil yani.
Ee, yani hep klasik oluyor ama ihtiyacı olan insanlara çıkmasını çok istiyorum. Bize de çıksa tabii ki ihtiyacı olan insanlara e, paylaştırma gibi bir şey oluyor.
Tarzınız da Clark Kent'e çok benziyor, Superman'e.
<laughs> Bunu yolda da duymuştum.
Benzetenler de oluyor mu? Evet. Aynılarını söyleyenler oldu mu?
Evet.
Sizi benzetiyor musunuz?
Yok, ben benzetmiyorum. <laughs>
Yoldan gelenler de mi söyledi aynı şeyi gelirken karşınızda?
Evet, arkadaşlarım da aynı şeyi söyledi. Gözlük takınca aynısı biliyor maruz kalıyorum.
Çok da benziyorsunuz. Türkiye'nin Superman'i olarak biz sizi seçtik diyelim o zaman.
Evet, kulübemde görüşürüz o zaman.
Tatlı bir şekilde. Peki o zaman görüşürüz. Dikkat edin kendinize.
Teşekkür ederim.
Bir detay alabilir miyiz?
Gelmiyor. Gelmiyor.
Gelmiyor mu?
Herkes tek başlıyor. Nereden başlıyorsan ortadan başla.
Hazır mıyız? Ben soldan başlayayım. Evet, başlayalım o zaman. Çok böyle biraz ön blok olacak standımız olmadığı için. Şimdiden kusura bakmayın.
Nereden başlıyorsun?
Hazır mıyız? Nur Hanım'dan başlayacağız. Evet.
Evet.
Efendim, mükemmel bir sanat filmi izleyeceğimizden hiç şüphemiz yok. Ellerinize, emeklerinize sağlık. Ödüllerle geri dönen bir sanat filmi olacak. Birazdan biz de destek olacak. Nur Hanım, söz sizde efendim. Nasıl karakteri canlandırdınız? Öncelikle bu duygularınızı alalım.
Ee, İki çocuğu olan, kocaman iki çocuğu olan bir anne oynuyorum. Ve onları belli bir şeyden itibaren filmin onuncu dakikasından itibaren şaşırtmaya, şaşırtan bir anne oynuyorum. Çok mutluyum. Ee, çalıştığımız yerden çok mutluyum. Cide'yi özellikle anmak istiyorum. Ee, hem Cide'ler şahaneydi, hem bulunduğumuz coğrafya şahaneydi. Çok mutlu bir film çektik, güzel bir film çekip döndük.
Evlilikler nasıl o zaman filmden birazcık spoiler'a gireyim ben söyleyeyim.
Yok ki ona girmeyelim ya. Yani seyirci için de e, şaşırtıcı olsun istiyorum ben.
Aslında toplumsal olayları da ele aldığınız bir proje. Ee, konuyla ilgili ne söylemek istersiniz? Hani, e, çünkü mal paylaşımını aslında ele aldığınız bir durum da var ortada. E, evliliklerle ilgili bir durum var. E, el alem ne der diye bir durum var aslında. Özet geçmek istersek. Bununla ilgili yorumunuzu alalım o zaman, çok fazla filme değinmeden.
Ee, el alem ne deri umursamayan bir kadın var karşımızda. Öyle diyeyim.
Peki, teşekkürler. Siz neler söylemek istersiniz? Karakterinizden bahseder misiniz?
Ben de Sultan karakterinin kızını oynuyorum. Ee, aynı şekilde toplumsal gerçeklikten yola çıkarak belli kalıplara baş kaldıran bir karakter diyebilirim.
Peki hocam, siz neler söylemek istersiniz?
Ee, çok güzel bir birliktelik olduğunu düşünüyorum ve bu cuma filmimiz gösterime girdikten sonra seyirciden karşılığını bulacağını ümit ediyorum.
Evet, en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü aldınız.
Evet.
Ee, öncelikle sizi diyelim. Neler söylemek istersiniz karakterinizle ilgili?
Ben Sultan karakterinin oğlunu oynuyorum, Nevzat. O toplumsal baskıyı temsil ediyor. El alemi temsil ediyor. Evet.
Gerçekten el alemi.
Evet, el alemi temsil ediyor ama zamanla filmin içinde onun da dönüştüğünü, değiştiğini görüyoruz.
Biz de merakla bekliyoruz. Diğer tarafa geçeceğim.
Geç.
Alttan geç.
Geç, geçmedim.
Yapacak bir şey yok. Abi geri gel.
Size başlayalım.
Abi.
Hemen geldim. Hemen geldim.
Onur.
Damadıyım Kemal.
Öyle o kadar.
Ee, Sultan'ın gelinini canlandırıyorum. Ben de el aleme dahilim ama devamında ben ayaklanan kadınlardan biri olarak devam edeceğim.
Ee, Ben filmin senaristiyim, aynı zamanda yapımcılarından birisiyim. Ee, Bir Cideli olarak Cide'de geçen bir hikaye yapmak, e, hayata geçirmek benim için bir hayaldi ve e, bu hayali gerçekleştirdiğimiz için tüm ekibime çok teşekkür ediyorum. E, Cidelilere çok teşekkür ediyorum. Bizi muhteşem bir şekilde karşıladıkları için. E, Cideli olmaktan ve Kastamonu olmaktan dolayı gurur duyuyorum. E, ve e, ben e, uzun bir aradan sonra e, sinemada gerçekten oh be, iyi ki bu filmi izledik e, hissiyatı yaşatacağımıza inanıyorum. O yüzden de herkesi sinemaya bekliyorum.
Panorama oluşuyor. Merkez
Esasında Cidelilere diye ben gerçekten çok sevdim. İleride e, yani orada seyahat etmeyi de düşünüyorum Cide'ye eşimle beraber. Şöyle bir şey oldu, Cideliler bir de görünmeyen kahramanlardı çünkü çoğu oynadı filmde ve arkada da neredeyse prodüksiyona da yardım ettiler. Yani mesela araçları çektiler, filmciler geliyor buradan kaldırın araçlarınızı. Yani yirmi üç gün onlar da bizimle beraber filmin ta içindeydi, öyle diyeyim. Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hep birlikte buradayız.